Evet sevgili dostlar, bugün sizlere göz alıcı harika doğa manzaraları ve karlarla kaplı dev dağları ile yeşilin her tonunu göreceğiniz ve huzur bulacağınız müzik eşliğinde İsviçre hakkında bazı ilginç bilgiler vereceğim. Hadi başlayalım. İsviçre günümüzde dünyanın en zengin ülkelerinden biri olarak hem öğrenim görmek hem de mezuniyetten sonra kariyer yapmak isteyen uluslararası öğrencilerin en popüler eğitim destinasyonlarından biridir. Ülkedeki refah yaşam standardı, düşük suç oranı, yüksek maaş ve istikrarlı ekonomi öğrenciler için en önemli kriterler arasında yer alırken eğitim ve inovasyon alanındaki yatırımlarıyla da göz dolduruyor. İsviçre ekonomisi ve yaşamının temelini oluşturan finans, kimya ve mühendislik gibi alanlarda eğitim almayı düşünen öğrencilerin tercih ettiği ülkede çalışabileceğiniz uluslararası firmalar arasında Nestle, Swatch, Novartis, Roche, Logitech, Rolex gibi çok sayıda tanınmış şirketler bulunur. Her biri birbirinden önemli Zürih, Cenevre, Bern, Basel, Lozan gibi şehirleri göz alıcı doğa manzaraları, kültür çeşitliliği ve yüksek kaliteli eğitim kurumları ile İsviçre hakkında az bilinen gerçekler nelermiş gelin hep birlikte bakalım. Birinci sırada kare bayrak sahibi iki ülkeden biri. İsviçre hakkında ilginç bilgiler denildiğinde ülke bayrağının dikdörtgen değil kare olduğunu söylemeden geçmek olmaz. Yanlış duymadınız, İsviçre bayrağı dünyada sadece iki ülkeye özgü olan kare görünüme sahiptir. Bayrak merkezinde beyaz bir haç olan kırmızı zemin üzerine yerleşimli bir bayraktır. Kare özellikle bayrağa sahip diğer ülke ise Vatikan'dır. Vatikan demişken Papa'nın kişisel korumalarının İsviçreli olduğunu da belirtmek gerekir. on altıncı yüzyılda imzalanan bir anlaşma gereği Papa'nın İsviçre'den kendisini koruması için birlik talep etmesiyle başlayan görev beş yüz yıldır devam ediyor. İsviçre muhafızları Papa'yı korumak için belli özelliklere sahip olmalıdırlar. Sarı, kırmızı, mavi ve turuncu renklere sahip kıyafetleriyle turistlerin ilgi odağı olan muhafızların Katolik olmaları, İsviçre vatandaşı olmaları, on dokuz otuz yaş arasında olmaları, en az iki yıl, en fazla yirmi beş yıla kadar hizmette bulunmaları, Vatikan'a gelmeden önce İsviçre'de askerlik görevini bitirmiş ve en az bir yetmiş dört boyunda olmaları gerekiyor.
İkinci sırada İsviçre Avrupa Birliği üyesi değil. İsviçre sanılanın aksine Avrupa Birliği üyesi değildir. Uluslararası ilişkilerde tarafsızlık politikası uygulayan ülke Avrupa Birliği üyelik kurallarının birçoğunu benimsemiş olmasına rağmen üyesi olmamıştır. Ayrıca İsviçre para birimi de Euro değil İsviçre frangıdır ve eğer Avrupa Birliği ülkelerine seyahat ediyorsanız turistik bölgelerde birçok yerde Euro ile ödeme yapabilirsiniz. Aynı zamanda Schengen bölgesi dahilinde olan İsviçre'den Avrupa Birliği üyesi ülkelere İsviçre vizesi ile sorunsuz olarak seyahat edebilirsiniz. Üçüncü sırada İsviçre dört resmi dile sahip. İsviçre resmi dili bir değil tam dört adettir. Bu özelliği ile dünyanın ender ülkelerinden biri olan İsviçre, dili ve kültürü açısından dört ana bölgeye ayrılır. Almanca, Fransızca ve İtalyanca konuşulan bölgeler ile Romanca konuşulan kırsal yerleşimleri bulunmaktadır. Çoğu İsviçre nüfusu Almanca konuşmasına rağmen ortak bir dile bağlı İsviçre ulusundan söz edilemez. Ülkede aynı zamanda İngilizce giderek daha fazla popüler olurken nüfusun yaklaşık yüzde altmışı tarafından yeterli seviyede konuşulmaktadır. Dördüncü sırada peynir cenneti bir ülke İsviçre. Evet, İtalyanlarda olduğu gibi İsviçre peyniri çeşitliliği ile dünyada ilk sıralarda yer alır. Yaklaşık dört yüz elli çeşit peynir türüne sahip ülkenin peynirle yapılan en bilindik yiyecek türü fondüdür. Başta İsviçre'ye özgü olan ve Fransa ile İtalya'da da yaygın olarak görülen fondü, tencerede eritilmiş peynire uzun çatallara takılan ekmekler bandırılarak yenir. İlk kez bin altı yüz doksan dokuz yılında yerel peynir tüketimini artırmak amacıyla ortaya çıkan fondü bin dokuz yüz otuzlardan sonra tekrar popülerlik kazanmıştır. Peynir konusunda bir de dünya şampiyonluğu olan İsviçre yirmi iki ülke arasında birincilik ödülüne sahiptir. Beşinci sırada dünyaca ünlü buluşlar. İsviçre hakkında ilginç bilgiler arasında İsviçrelilerin dünyayı değiştiren yeniliklere ve icatlara imza attıklarını ve ülkenin sayısız başarılara sahip bilim adamlarına ve akademisyenlere ev sahipliği yaptığını da ekleyelim. Her yıl inovasyon alanında yüksek yatırımlara imza atan ülke bu alanda çok da bilmediğimiz buluşlar ile dikkat çeker. Gelin İsviçre hakkında sizi şaşırtacak ilginç bilgiler listemize göz atalım. Dünyada hazır kahveyi ilk olarak piyasaya süren Nescafe markasının İsviçreli firma Nestle tarafından bulunduğunu biliyor muydunuz? İlk yarış kızağı İsviçre'de icat edilmiştir. Dünya çapında ağ olarak da tanımlanan bilgi paylaşım sitesi World Wide Web bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Tim Berners-Lee tarafından CERN'de icat edildi.
bin sekiz yüz yetmişlerde Daniel Peter tarafından bulunan sütlü çikolata dünyanın en tatlı icatlarından olsa gerek. İlk cırt cırt İsviçreli elektrik mühendisi George de Mestral tarafından bin dokuz yüz kırk sekiz yılında icat edilmiştir. Grafikçilerin çok yakından bildiği Helvetica font bin dokuz yüz elli yedi yılında tasarımcılar Max Schmidinger ve Edward Hoffmann tarafından bulunmuştur. İlk alüminyum folyo, ilk numaralı banka hesapları da bunlardan bazılarıdır. altıncı sırada çikolata aşkı. İsviçre denilince akla ilk gelen şey dünyaca ünlü yüksek kaliteli çikolatalardır. Ülkede yaklaşık olarak yıllık on sekiz İsviçre çikolatası şirketinde yüz elli bin tondan fazla çikolata üretilir. Bir başka İsviçre hakkında bilgi ise İsviçre nüfusunun aynı zamanda dünyada en çok çikolata tüketen toplum olmasıdır. Yılda yaklaşık on kilogram çikolata tüketen İsviçrelilerin formlarını korumaları ve kilo almamaları da dikkat çekicidir. İsviçre'de yaşam gibi bir düşünceniz varsa sadece Bern şehrinde yılda yedi milyon kutu Toblerone üretilmektedir. Bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. yedinci sırada dağların büyük bir kısmı sığınaklara sahip. Alplerin eteklerinde konumlanmış olan İsviçre hakkında en bilinen gerçek dağların büyük bir kısmının saldırı durumunda korunma amaçlı sığınaklara sahip olmasıdır. Ülke genelinde doğal çevreye uyumlu ve zekice yapılmış yaklaşık sekiz bin sığınak bulunan İsviçre, günümüzde ise her apartman ve evin bodrumunda bulunması zorunlu tesislere yerini bırakmıştır. Hava filtreli, çelik blast kapılı, havalandırmalı ve tüm ihtiyaçlara hazırlıklı olan tesisler ülke nüfusundan daha fazladır ve herhangi bir nükleer saldırıya karşı güvenli yerler olarak inşa edilmişlerdir. İsviçre aynı zamanda düşük suç oranlarına rağmen silah bulundurma oranı en yüksek ülkeler arasındadır. Askerliğin zorunlu olduğu ülkede orduda görevini tamamlamış her asker silahına ömür boyu sahip çıkmak zorundadır. Ülkede yarım milyon silah her an bir savaş çıkma tehlikesine karşı hazır bulunduruluyor. sekizinci sırada Heidi'nin yaşadığı ülke. İsviçre'de yazar Johanna Spyri'nin bin sekiz yüz seksen bir yılında kaleme aldığı Heidi dünyanın en ünlü kitaplarından olmuştur. Hem çocukları hem de büyükleri maceralarıyla İsviçre'de Alplerin eteklerinde büyülü bir dünyaya götüren kitap günümüzde de popülerliğini yitirmemiştir. Yazarın kendisi de çocukluğunu İsviçre kırsalında geçirmiştir ve bu da severek okuduğumuz kitabına yansımıştır. bin dokuz yüz yetmişlerde çizgi film versiyonu televizyon ekranlarında yer alan Heidi ilk olarak Japonlar tarafından uyarlanmıştır. dokuzuncu sırada hayvan hakları.
İsviçre bin dokuz yüz doksan iki yılında hayvanları anayasal olarak tanıyan ilk ülke olmuştur. Ülkede hayvan hakları ve hayvanları koruma üzerine ilk yasanın bin sekiz yüz kırk iki yılında çıkarılmış olması İsviçrelilerin bu konuda ne kadar hassas ve duyarlı olduklarını gösterir. iki bin beş yılında binek hayvanların taşıyabileceklerinden fazla yük taşımaları yasaklanmıştır. iki bin on altı yılında hayvanlar üzerinde test edilen kozmetik ürünlerin satışı yasaklanırken bununla ilgili yapılan deneylerde azaltma yoluna gidilmiştir. Aynı zamanda köpeklerin restoranlara girmelerine izin verilen ülkede evcil hayvan sahiplerine hayvanlarına daha iyi bakmaları için kurslar da verilir. onuncu sırada İsviçreli ünlüler var arkadaşlar. İsviçre hakkında bilgi denilince ülkeyle özdeşleşmiş ve çoğumuzun İsviçreli olduğunu tahmin etmediği ünlü isimlerden bahsetmemek olmazdı. İsviçre geçmişten günümüze edebiyat, sinema, müzik, tiyatro, resim ve spor gibi birçok alanda uluslararası çapta kültürel özelliklere sahiptir. Edebiyat alanında ünlü yazar Jean Jacques Rousseau'nun bilinenin aksine Fransız değil Cenevre doğumlu olduğudur. İsviçre edebiyatının en ünlü eseri Johanna Spyri'nin yazdığı Heidi'dir. Resim alanında Alberto Giacometti, Paul Klee, tiyatroda Max Frisch en bilinenler arasındadır. Sinemada Xavier Coller'in Umuda Yolculuk filmi bin dokuz yüz doksan birde Oscar kazanırken İsviçreli yönetmen Marc Forster'ın Kesişen Yollar adlı filmiyle Halle Berry'e ilk Afro-Amerikan kadın oyuncu Oscar ödülü kazandırmıştır. Sporda özellikle tenis turnuvalarında başarılara imza atan Martina Hingis ve Roger Federer ülkenin gurur kaynağıdır arkadaşlar. İsviçre hakkında kısa bilgiler öğrenmek ister misiniz? üç bin metreden yüksek iki yüz sekiz dağın bulunduğu İsviçre dört bin metrenin üzerinde de yirmi dört dağa sahiptir. Ülkedeki otoyolların herhangi bir savaş tehlikesine karşın bariyerleri sökülerek uçak pistine dönüştürülebiliyor olmasıdır. İsviçre doğrudan demokrasi ile yönetilen tek ülkedir. Ülkede en çok kazanan meslek grupları arasında öğretmenler vardır. Yıllık gelirleri yüz yirmi bin doların üzerindedir. on sekiz yaşına gelen erkekler için askerlik zorunludur. İsviçre'de devlet başkanı yoktur ve onun yerine görevlerini üstlenen yedi üyeli konsey vardır. Dünyada zararlı madde kullanımının en yüksek olduğu ülkedir. Tabi bunda yasal olmasının payı da büyüktür. Süt milli içecekleridir. Denize karası olmayan ülkede palmiye ağaçları vardır. yirmi beş Nobel ödüle sahiptirler. bin dokuz yüz altmış iki yılı James Bond serisinin ilk filmi olan Doktor No'daki Bond kızı İsviçreli Ursula Andress filmdeki denizden bikini ile çıkma sahnesiyle meşhur olmuştur. iki bin on beş PISA verilerine göre Avrupa'nın en iyi matematikçileri İsviçre'dedir.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımı beğendiyseniz beğenip paylaşmayı, bildirim sesini açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.